Şimdi otobüse binip yolculuğumuza başlıyoruz. 1 Mayıs kutlamasına gidiyoruz. İşçi ve emekçi bayramı. Haydi gel bakayım Çeto. Gel. Aslanım benim. Bak alıştı Çeto artık. Yavaş yavaş gidiyor. Gel. Bekle Çeto, bekle. Haydi gel. Üst kata çıkalım. Gel Çeto. Gel. Gel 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 gel. En arkaya gidelim. Keyfimize bakalım Çeto. Otur bakayım şimdi. Hadi otur. Hadi otur. Otur oğlum. Otur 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 otur. Çeto artık alıştı otobüse binmeye. 1 Mayıs kutlamasına gidiyoruz Çeto'yla beraber. Çeto da işçi. İngilizler working dog diyorlar. Çalışma köpeği. Çeto'nun da bayramı. Videolarımıza gün boyu devam edeceğiz. Çeto akıllı akıllı oturuyor. Çeto ineceğiz yavaş yavaş. Bir sonraki durakta ineceğiz. Otobüs değiştireceğiz. Bus değiştireceğiz. Çeto yavaş yavaş hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Hadi hadi yürü bakayım. Yürü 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 yürü. Dur ben öne geçeyim. Bekle. Otur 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 otur. Otur otur. Otur bekle bekle bekle. Bekle. Bekle Çeto. Hadi gel. Bekle gel. Yavaş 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 yavaş. Hadi yürü. Thank you driver. Haydi. İndik. Şimdi ikinci otobüsümüze bineceğiz. İkinci busımıza biniyoruz. Gel gel Çeto. Üst kata çıkacağız. Gel. Gel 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 gel. Yavaş.
Hop.
Yeah.
Şöyle.
Okay, so then you can reset password.
Şuraya oturalım. If I sit here,
Yeah, of course. Whoa.
don't scare, my dog is okay.
Yeah. Nice and easy. Can I try calling?
Oturduk yerimize.
So you can reset your password.
Stresli oluyor tabi biraz basa binerken inerken.
Logged in there.
Çeto alıştı. Hackney'e doğru gidiyoruz. Orada toplanacağız.
It's fine. It's not the best location to
Belirttiğim gibi 1 Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı'nı kutlamaya gidiyoruz Çeto'yla beraber. Çeto kankamla beraber.
It's fine. You'll be able to do what you're Reset your password.
Vay be, Çeto'ya bak. <laughs> Rahatlığa bak be.
Laptop.
Aslanım benim.
And then yeah, you'll log on on your laptop and then you'll be able to
İniyoruz yavaş yavaş. Haydi, hadi Çeto, hadi. Hadi, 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 hadi. Hadi. Aslanım benim. Haydi, haydi, hadi. Driver waiting please. Wait please, thank you driver. Gel bakayım Çeto. İndik. Buluşma yerine vardık. Şimdi karşıda bir köpek var. Çeto dikkat. Bugün 1 Mayıs. Biraz yoldaşlarına karşı saygılı ol. Gel. Şimdi Çeto 1 Mayıs'a niye geldi? Onu söyleyelim. Çeto yaşam koşullarının düzeltilmesi için geldi. Çeto'nun yemek sıkıntısı yok. Ama yaşam alanı biraz dağınık. Onun düzeltilmesi için geldi. Onu dile getirmek için geldi. Ondan sonra ona bir birey muamelesi yapılsın diye geldi. Ona bir köpek muamelesi değil de bir birey muamelesi yapılmasını dile talep etmek için geldi. Dile getirmek için geldi. Ondan sonra Çeto sadece kendisi için gelmedi. Buradan karşıya geçelim. Çeto gel. Şurada da bir köpek var ama. Çeto Anadolu'daki yoldaşları için Talepte bulunmaya geldi. Yaylalarda, dağlarda, Sivas'ta, Elbistan'da, Maraş'ta, Kayseri'de zor koşullarda koyunları koruyan yoldaşlarının taleplerini dile getirmek için geldi. Onların uzun süre çalışmasını istemiyor Çeto'da. Onlara iyi bakılmasını istiyor. Sadece yal verilmesini istemiyor. Burada beklersek geçemeyeceğiz. Onlara sadece yal verilmesini istemiyor. Daha iyi yaşam koşulları sağlanmasını istiyor. Daha iyi beslenme koşulları sağlanmasını istiyor. Genel olarak gel. Genel olarak köpeklere bir birey gibi davranılmasını istiyor. Gel bakayım Çeto. Gel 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 gel. Onlara hayvan muamelesi yapılmasını istemiyor. Buna benzer talepler için geldi Çeto. Hi. Kangal. Kangal, Anatolian Shepherd.
All right. Big, isn't he?
Yeah, big big.
Like a bear.
Thank you. Her taraf köpek ve insan kalabalığı. Gel Çeto. Çeto da yoldaşlarına saygılı oluyor. Havlamıyor onlara. Dediğimiz gibi Çeto kendi şahsında tüm köpeklerin, tüm hayvanların taleplerini dile getirmek için bugün 1 Mayıs'a geldi. Hayvanlara yapılan şiddet, istismar sadece ülkemizde değil her yerde. Bunları dile getirmek için geldi. Daha iyi yaşam koşulları için geldik. Ve ben de tabii işçi ve emekçi bayramına kendi taleplerimi kısa çalışma saatleri, yeterli ücret, açlık sınırında bir maaş veciz değil, İnsan gibi yaşam koşulları sağlayacak bir veciz, bir maaş talebi için, toplu sözleşme grev hakları için bunları dile getirmek için geldim.
Gel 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 gel. Az daha Çeto bizi biraz rencide ediyordu. Şimdi yoldayım. Acele ediyorum. Kelimeler birden çıkıyor ağzımdan. Bunların hepsi ne toparlayacak olursam yasal, meşru taleplerimizi, işçi taleplerimizi dile getirmek için geldik 1 Mayıs'a. Arkadaşlarımız da toplanmışlar. Yaşasın 1 Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı diyorum. İnsanlar buradalar, toplanmışlar. Şimdi gel bakayım Çeto. Görüyorsunuz. Videolarıma devam edeceğim. Yani bunları bunun üstüne ekleme yapacağım. Şöyle 1 Mayıs toplanma yerine geldik. Çeto da burada. Çetosuz olmaz. Şurada pankartlar. Biraz sonra yürüyeceğiz. Hislerimizden vazgeçemedik. Nerede bir ezilen görsek onun yanındayız. Biz de ötekiyiz sonuçta. Bu virüs, duyarlı olma virüsü işlemiş içimize. Çıkmıyor. Köpeğimiz de aynı şekilde muhalif ve duyarlı.
Has now become Workers' Day throughout the world.
Konuşmacı 1 Mayıs'ın tarihini anlatıyor.
Unfortunately, in Britain, we've not got quite the same roots as in quite a lot of other countries, in particular, such as Turkey. And really, Really, we need to make we consolidate and we develop in the course of the coming period, because all workers are facing attack by the Tory governments in Britain, like-minded governments throughout the world.
Çeto yanımızda. Çeto.
It's almost like we've done full circle. It was 50 years ago that I went on my first May Day demonstration in Birmingham. There were 12,000 on that demonstration fighting against the bill. It was called Kill the Bill. Does it have a ring? Similarities what's going on now? I believe it does. And that was a massive demonstration for me. It had a big impact on me and probably played a role in why I've been an activist in the labour movement ever since then. That's the impact that protests and demonstrations can have on fresh, new, young people to take in struggle as we move forward.
Çeto'nun yoldaşları.
Well, I mean, it's not the day to talk about it, but I think it's over again.
Yaşasın hayvan dayanışması.
Yeah. Yeah, I know. That's what I'm saying.
Bir şey yok, bir şey yapmaz. Yaşasın hayvan dayanışması diyor Çeto. Ben Çeto'nun sözcüsüyüm.
Yeah, something like that. I'll find out more then.
Gel bak.
Bunu sizi mi çekeyim?
Çeto'yu da çek.
Tamam, çekiyor.
Yoldaşımız Çeto'yu.
Çekiyor, çekiyor.
Çekiyor mu?
Çıkıyor, çıkıyor. Yeter mi?
Biraz asa dikkat et. Abiden rica ettik. Çekti. Güzel bir 1 Mayıs videosu olacak. Çeto gel. Homerton Hastanesi'nin önündeyiz. NHS bizimdir diye slogan atıyoruz.
Boris Johnson have a say! 1% no way! Boris Johnson have a say! 1%
Gel. Çeto da yanımızda. Otur Çeto, otur, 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 otur.
Boris Johnson have a say! 1% no way! Boris Johnson have a say! 1% no way! Boris Johnson have a say!
1% no way!
Boris Johnson have a say!
1% no way!
The workers united!
Will never be defeated!
The workers united!
Will never be defeated!
The workers united!
Bak Çeto. Çeto. Çeto.
United!
Will never be defeated!
Mayday! Mayday!
Çekiniyor herhalde.
Ha.
Fotoğraflarını.
Mayday! Mayday!
Çeto bak.
Mayday! Make some noise, people! Let's go!
Çeto'yu bıraktım.
And I'm sure the NHS workers working at Homerton have heard us and have
Ağzını takıp yürüyüşümüz sona erdi. Burada basın açıklaması yapılıp dağılırız sanırım. Çeto bizi yormadı.
First up, I'm going to have Çağdaş Management Committee, who's going to say a few words about
Sakin bir şekilde yürüdü. Çeto için de güzel oldu. Bıraktım.
I'm here to
Canının sıkıntısı geçer. Biraz stresli bir yolculuk yaptı. Yürümek falan kolay değil bir köpek için.
We've bucked this trend.
Bir kangal için özellikle.
On the streets. And it is really important that we are on the streets today. This government wanted us to celebrate it indoors, to just show our frustration online. But we bucked the trends. This bill that the government has introduced may ensures that we don't come out on the streets.
Konuşmacılar konuşma yapıyor.
But we know that change is going to come on the streets. And that's why it's important that we buck the trends, we show solidarity with the people, with the NHS workers here today. And that's where the change will be and will continue to be on the streets.
Çeto.
I just want to carry on with the statement of the
Gel buraya gel.
Ben buradayım, sıkıntı yok.
Around the world, workers are welcoming International Workers' Day under the shadow of
Ben buradayım, buradayım. Git hadi, git gel.
Despite the impact of On COVID, on workers' rights in the UK.
Böyle akıllı bir köpeğiniz olsun isterdiniz sanırım. Vallahi Çeto kralsın sen. Kartalsın. Çok akıllısın.
It is clear, friends. It is the
Basımız geldi. Haydi Çeto gel. Yolculuğumuzu bitireceğiz şimdi. Hay sir. Akıllı akıllı Çeto. Burada köpek var. Bir dakika. Haydi bakın çık. Çık yukarı. Çık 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 çık. Aferin kralsın sen. Haydi yürü. Yürü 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 yürü. Vay be. Gel Çeto arkaya gidelim gel. Gel de burada dur. Haydi. Otur bakayım otur. Aferin. Bindik. Eve doğru gidiyoruz. Bu son videomuz olacak. İyi günler dileyeceğiz herkese. Güzel bir gün geçirdik Çeto'yla beraber. Kartal köpeğimiz Çeto. Eğlendik, videolar yaptık. İzleyicilerimiz de, takipçilerimiz de keyifle izlerler umarım. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Doğaya emanet olun.